Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere dört yüz üç hatası nedir bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar dört yüz üç hatası sizin girmeye çalıştığınız şeyin o şeye girme izniniz olmadığında çıkan hatadır. Yani siz bir yere, bir şeye, bir siteye girmeye çalışıyorsunuz ve diyor ki bu site hayır buraya giremezsin çünkü senin iznin yok. Bunun için şunları yapabilirsiniz. Öncelikle U R L'nizi kontrol edin. Yani girdiğiniz linki kontrol edin. Ee, girdiğiniz siteyi kontrol edin. Doğru siteye mi giriyorsunuz? İkincisi, çerezlerinizi temizleyip tekrardan girmeyi deneyebilirsiniz. Üçüncüsü, gireceğiniz yere izninizde size izin verdirtecek bir mail hesabıdır. Ee, bir hesaptır. Hani genel admin hesabıdır vesaire. Bunda olup olmadığınızı kontrol edip girmeyi deneyin. Bu şekilde girebilmeniz mümkündür. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.